Kendini ifade edebilmek ciddi ve büyük bir ayrıcalık. İnsan kendine hep yabancı. Başka her şeye aşina olabilir. Dünyaya, başka kişilere, insanlara, hayvanları tanıyabilir. Bilimler, ilimler geliştirir, eklemlenir ya da çığır da açabilir. Ama kendine aşina değil insan, kendine hep yabancı. O yüzden de nice meslek ustasının, işinin erbabı olanın iş kendini ifade etmeye geldiğinde maalesef ki e, naçar kaldığını, sıkıntı çektiğini görüyoruz. Bunun tabii ki sebepleri var. Yani şimdiye kadar binlerce etkinlik yaptık otuz iki senede ve e, en son Üsküdar toplantılarında değerli bir akademisyeni davet ettiğimde falan kitabımı anlatayım, falan terapiyi mi anlatayım, Yunus mu, Mevlana mı, yok Risale mi, yok Mesnevi mi, yok o mu, bu mu dediğinde hayır, hayır, hayır. Lütfen kendini anlat demiştim ben. Biz seni tanıyalım, ismini söylemiyorum ama o da şaşırmıştı. Gerçekten mi? Beni mi merak ediyorsunuz? Evet, seni merak ediyoruz. Sen ne söylüyorsun, ne söylemek istiyorsun? Çaban nedir, gayen nedir? Kanaatim o, yani yanın beş altı dakika sürmedi kendinle ilgili cevap vermeye çalıştığı şey. Çünkü iş korku da var. Enaniyete girer mi, kibir mi olur, ayıplanır mı gibi kaygılar, korkular da var elbette ama bu bir kenara. İnsanlık içerisinde kendini tam kemaliyle ifade edebilme kabiliyeti üç insanda var. Yani bu üç insandan önce de iki tane ruhun ayrıcalıklı olduğu kanaatindeyim ben. İlki ilham devşirebilen, yüksek yorumlarla sanat ve icat, sanat yapabilen, büyük ilhamları devşirebilen büyük sanatkarlar. Hangi sanatta olduğu önemi yok ama eserinde belli oluyor. Eser müessire delil. Ya hani tohumda ağacı görmek metaforu gibi eser de gösteriyor kudretini. Yani yaratılmışların mucizevi ve muhteşem halleri elbette ki yaratıcının da sonsuz kudretine bir delil inananlar, kabul edenler için. Aynı minhalde e, icat yapabilen zekalar. Yani innovation, invansiyon dedikleri palavra, yenilenme falan değil de invansiyon, yani icat, yeniden segment açan, çığır açan, sınıf açan, tanımlayan. Hani nasıl T S E vardı, Türkiye Standartlar Enstitüsü. Eğer alanda yeni ise ne yapıyordunuz? Siz yazıyordunuz onu. T S E K oluyordu. Siz de başlıyordu artık yeni tanımlar ve taban siz oluyordunuz. Bilgi, tanım, hüküm, e, kaideleri sizden çıkıyordu. Aynı o misal iki tane ruh ayrıcalı olduğu kanaatindeyim peygamberlerden sonra. Mucitler ve dahiler, deha sahipleri. Şimdi gelelim kendini doğru ifade edebilen üç kişiye. Bunlar da iki şairler. Fakat aşkın ve taşkın kişiler şairler. İkincisi filozoflar. Onlar da bahtsız kişiler kanaatimce kısmen. Tabii ki bireyde, insanda vefa olmaz ama insanlık ailesi vefalıdır ve bu e, Bir şövalye endamıyla kendi hayatlarını feda eden, bir serdengeçti sevdasıyla kendilerini de feda edebilen bu büyük insanlar elbette değerli işler yaptılar, yapıyorlar. Tesirleri sürüyor ve sürecek ama bir bedbahtlıkları var onların da, mutsuzlukları var. Bir de nihai akıl, hem üst akıl hem de kendini ifade etmede en muktedir olanlar da nebiler, resuller. Allah'ın terbiye ettiği, seçtiği ve vazifelendirdiği elçiler gönderdiği, bize ulaştırdığı. Yani somut rahmet. Somut rahmet de bu dünyada iki tane. Biri üretebilmek, kabiliyeti, yeteneği, yani işleyen çarklar kurmak. Fasit daire değil, boşa dönen daireler değil. İşleyen, işleten, tetikleyen, şehri besleyen, büyüten, koruyan daireler. İkincisi de Allah'ın nebi, resulleri ve kitapları. Bunlar en somut rahmetler bizim için. Şimdi şair neden kendini ifade ediyor? Çünkü kabiliyeti bu. Edebiyatın hülasası, tüm yazın kültür sanatının, nesir de bu işin zirvesi söylenir ama nesir yazmak da elbette kolay değildir. Fakat roman, hikaye, senaryo, tiyatro oyunları, senaryo yazarlıklarını at, atın bir kenara. Şair hepsinin üzerinde bir şiir söyler ve hepsinden daha fazla lezzet, keyif, mana bırakır ve kalıcı olur. Nasıl ki Kabe duvarına asılırdı iyi şiirler. Nasıl ki Cumhuriyet'in kuruluşunda bir şey istiyor musunuz paşa dediklerinde Mustafa Kemal ve ekibi bize şiirlerinizi, türkülerinizi, şarkılarınızı gönderin. İlk çağrı buydu. O fakirliğe, o yokluğa, o yoksul, yoksulluğa rağmen e, isabetli de bir çağrıydı. İlki şairle, ama şairin e, sözüyle amel olmaz. Çünkü aşkın ya da taşkın insanlar. Küserek de yazarlar, e, coşarak da yazarlar. Bunlar amel olmaz. İkincisi filozoflar. Filozoflar eğer inançtan tamamen uzaklaşıp bir şirke saplanma durumu, inançsızlık içerisinde kaldıklarında bazen kendi nefslerine tapma, bazen hakikatlerini, e, zanlarını hakikate döndürme telaşeleri var. Mutlak hakikat bu gibi bir iddiaya düşerlerse ve e, savundukları en e, güvenli, güvendikleri mesele talebeleri tarafından bile yerle yeksan edilebiliyor. Pek çoğunun ömrü belki bir yirmi sene ama kırk sene daha dahi değil. O hakikat tasavvurlarının yerle yeksan olduğunu belki bir bilimle, buluşla, düşünceyle, belki bir icatla, belki bir tefekkürle yıkıldığını görüyorlar. Mütefekkirler filozoflardan ayrıdır. Mütefekkirler bir tanrı inancı, Allah inancı vardır ve oradaki peygamber e, davetine bigane değillerdir. Yani örtmezler. Hakikati örtmezler. Yani kafir değillerdir. Nihai noktada da Nebi ve Resul olan, kitap almış veya almamış ama Allah'ın görevlendirdiği elçiler var. Bunlar da kendini tam ifade etme kabiliyetlerine sahiplerdir. Çünkü terbiyeli eden Allah'tır onları ve yolları da onları eğitir. Onların da mürebbileri, rehberleri, mürşitleri, yolları olur, davaları olur ve davalar içerisinde e, getirdikleri mesajı da yaşarlar ve savunurlar ve e, samimiyetle ortaya koyarlar ömürleriyle, ömürleri pahasına koyarlar ortaya. Bunu en son e, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'de de gördük. Bunların tamamını Üç Mektep'te daha ziyadesiyle çalışmaya devam edeceğiz. E, bekliyoruz efendim hürmetle. Pardon, kapatamadım birden.